Merhaba, biraz şu taşınmaz ticareti yetki belgesinden bahsetmek istiyorum. Bu son dönemde fazlasıyla gündemde olan bir konu. Taşınmaz ticareti yetki belgesi bana sıklıkla sorulan soruların içerisinde. Şimdi biliyorsunuz gayrimenkul işini yapabilmeniz için iki tane şansınız var. Bir tanesi bir ofise girip orada taşeronluk yaparak ya da diğer adıyla yüklenici olarak çalışıp ya da sokak tabiriyle yarıcı olarak çalışma dediğimiz bir fonksiyon var. Yani siz o ofisin bütün imkanlarından faydalanıyorsunuz ve ürettiğiniz geliri de ofisle yarı yarıya paylaşıyorsunuz. Bunu yapabilmek için de anlaşma yapıyorsunuz ofisinizle. Bu anlaşmayı imzaladıktan sonra da o ofisin kuralları içerisinde, çerçevesinde çalışıyorsunuz ve gelir üretmeye çalışıyorsunuz. Diğer alternatif ise kendi ofisinizi açıp kendi ekmeğinizi kendinizin kazanması durumu. Bu noktada taşınmaz ticareti yetki belgesi devreye giriyor. Taşınmaz ticareti yetki belgesini eğer 2 yıllık bir üniversite mezunuysanız emlak ve emlak yönetimi gibi bu belgeyi alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Ancak eğer MYK 5 sürecinden geçtiyseniz, yani alaylılar içerisindeyseniz, başka bir üniversite bitirip gayrimenkule sonradan girdiyseniz o zaman öncelikle ofisinizin ya da markanızın sağladığı eğitimleri almanız lazım. Ya da işte bildiğiniz klasik İSMEK'lerin yahut da halk eğitimlerin, belediyelerin, ticaret odalarının yaptığı eğitimlere girip ya da işte bazı üniversitelerin yaptığı eğitimlere katılıp bir eğitim sürecinizi tamamlamanız lazım. Ardından MYK 5 sınavına girmeniz lazım. Bu sınavdan da geçtikten sonra staj konusunu da halletmeniz lazım. Üniversite mezunuysanız 6 ay, lise mezunuysanız 1 yıl bir yerde stajyer ya da orada bir bağımsız yüklenici olarak çalıştıktan sonra artık taşınmaz ticareti belgesine başvuracak noktaya geliyorsunuz. Bu belgeleriniz hazır olduktan sonra taşınmaz ticareti bilgi sistemi denen bir sistem var. Oraya bütün başvurularınızla ilgili olan evraklar tek tek yükleniyor. Yüklendikten sonra o sistemde bütün evraklarınız kontrol ediliyor. Geçerlilikleri bir takım testlerden, kontrollerden geçtikten sonra size taşınmaz ticareti yetki belgesi veriliyor ve bu daha sonra da sizin e-Devlet'te kullandığınız sertifikalar arasında yer almaya başlıyor. Ondan sonra da siz bu belgeyle, taşınmaz ticareti yetki belgesiyle gidip kendi ofisinizi istediğiniz yerde kendi şirketinizi kurarak açabiliyorsunuz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi, eğer bir markanın altında yüklenici olarak çalışıyorsanız, taşınmaz ticareti belgeniz yoksa bütün yasal evraklarınızı taşınmaz ticareti belgesi olan kişi ya da firma kimse Onun imzalaması gerekir. Sizin imzaladığınız belgeler geçerli kabul edilmeyebilir mahkemede herhangi bir sıkıntıya düştüğünüzde. Bunu hatırlatmış olalım. Taşınmaz ticareti belgesi herkes için gerekli mi? Değil. Eğer siz bir ofiste yüklenici olarak çalışıyorsanız taşınmaz ticareti belgesine ihtiyacınız yok. Siz yüklenici olarak bu işi yaparsınız. Çalıştığınız ofisin mutlaka bu belgesinin olması gerekir ve tüm yasal evraklarda da bu tarafın evraklara imza atmış olması gerekir. Daha sonra hani bu konuda bir pürüz çıktığında mahkemeye gidildiğinde bu belgeler mutlaka istenecektir ve kullanacaksınızdır. Özet olarak taşınmaz ticareti belgesi ofis açmak için gerekli olan bir belgedir. Bu işi yapmak için gerekli olan bir belge değildir. Bunu netleştirelim. Siz bu işi MYK 5 aldığınızda ya da 2 yıllık üniversiteyi bitirdiğinizde bu işi yapabilirsiniz. Yapabilmeniz için stajınızı tamamlamış olmanız ve ticaret şirketinizi kurmuş olmanız yeterli. Tabii ki doğal olarak da MYK 5 belgesi de sahip olursanız siz bu işi yapabilirsiniz. Ofis açacaksanız taşınmaz ticareti belgesi gerekli olacaktır. Bunu da açıklığa kavuşturmuş olalım.